How about giving a brand new playlist a go?
Okay, we're in for another nice, sweet ride. Keep an eye on your instructions, and you should reach that secret destination in no time. Okay, so this is a rally, right? So I'll be your co-pilot. Pay attention. Light curve on the right. And bam, finish line. The finish line is right there. All you gotta do now is let it fly.
Evet. Saat yedi buçuk. Yaklaşık yarım saat sonra dersim başlayacak. Ama hoca birazcık geç başlatıyor genelde. Okulum da yakın zaten evime. Güzel bir sabah oldu. Ee, ilk videoda hiç konuşmamıştım. Bu videoda konuşmaya başlıyorum artık. Ki okuldan sonra daha çok konuşacağım. Hadi ben derse gideyim. Siz de birazdan okul çıkışını göreceksiniz zaten. Ne yapıyorsun burada sen?
Bu videoyu üçüncü defa kayıt alıyorum. Etrafı çekip editlemek çok kolay. Arkaya müzik koymak çok kolay ama kendini çekmek kolay değil. Size en son <clears throat> sanırsam dersten sonra görüşürüz demiştim ama dersten on ikide çıktım ve şu an saatin yedi buçuk olduğunu düşünürsek dersten sonra bayağı bir vakit geçti. Ben eve geldim. Berbat hissediyordum ve uzandım. Ee, günü birazcık öldürdüm ve bu videoyu bile iptal etmeyi düşündüm açıkçası. Ama sonra kalkıp dedim ki günün çoğu zaten öldü. Geri kalanını öldürmeye gerek yok. Ve spora gittim. Ve negatif durumda olan modum en azından bir nötrleşti diyebilirim spordan sonra. Çünkü bir miktar dopamin salgılıyoruz. Ee, kayıtta devam etmek istedim. Çünkü konuşmak istediğim konular var. Kanalın benim kanalım kanal bile demek istemiyorum aslında. Buraya dijital günlüğüm demek istiyorum. Çünkü daha yirmilerimdeyim ve çok yolumu bulmuş sayılamam yani. Ki yirmiler birazcık bence insanın kendi yolunu aradığı, farklı yollar denediği ve bazılarından, bazıları demeyeyim de çoğundan mutsuz ayrıldığı, çoğundan dersler çıkarıp daha farklı, farklı ilgi çekici yollara saptığı bir yaş dönemi. En azından ya ben şu an yirmi üçüm ve yirmi dörde girmeden bu videoyu çekmek istedim açıkçası birazcık. Ya çünkü bir yirmi beşime kadar yolumu arayacağım gibi geliyor ve umarım bulurum. Umarım bir an önce bulurum kendi yolumu, hep o yoldan devam edip mutlu olurum. Huzurlu olurum. Çok önemli. Huzur çok önemli. Onun dışında notlarımdan ne konuşacaktım bakayım ben. Küçük not defterleri bu arada arkadaşlar. İnanılmaz hayat kurtarıyor. Çünkü yani ben çok çanta taşıyan biri değilim ama okula giderken muhakkak bunu cebime atarım.
Hı. Evet, burası ne? Ee, şu an içimi döküyorum aslında. İçimi dökmeye de devam edeceğim bundan sonra. Birazcık hayatımı göstereceğim. Birazcık içimi dökeceğim. Birazcık kendi yolumu ararken güzel hatıralar biriktireceğim gibi bir şey. Ee, Twitter'da da döküyorum içimi. Ama orada bir belli bir miktar karakter sınırı var eğer premium değilseniz ki. Elon Musk'a para vermek istemiyorum açıkçası. Ee, Twitter'da okey dediğim gibi ama Twitter'da hem Twitter'ın ortamını son dönemlerde özellikle sevmiyorum. Hem yazı başka, konuşmak başka ki ses tonu, konuşma, mimikler bence çok daha iyi. Ee, ve bilmiyorum böyle. Şimdi bu videoyu kapatacağım. Ve yaklaşık bir buçuk iki saat ders çalışacağım. Ders çalışmak hiç istemiyorum, sevmiyorum. Ama ders çalışmak, ders çalışmayı bitirdikten sonra çok iyi hissettiriyor. O da bedava bir dopamin. Faydalı alışkanlıklar iyi hissettiriyor insana. Ya da ben kendime buna e, maalesef kodladım ve böyle ilerleyecek. İlerlemeye de devam ediyorum umarım. Ya ben inanılmaz dengesiz, e, üşengeç. E, ve bir şeylere heyecanla başlayıp sonra devam ettirmeyen bir insanım ve bunu böyle olmasını istemiyorum. E, ama değişebilir her şey. Neden değişmesin? Ayrıca telefon bağımlısıyım, ekran bağımlısıyım. Ama video çekerken telefona bakamıyoruz. Bu da bir ilerleme sayılabilir yani. Ee, ders çalıştıktan sonra da büyük ihtimalle Spider-Man'e başlayacağım. Ee, oyunlar olmazsa olmaz. Video oyunları benim kimliğim zaten işimde. Ve belki ondan da birkaç kayıt alıp videonun sonuna eklerim. Şimdilik benden bu kadar. Ee, teşekkür ederim. Buraya kadar dinleyen varsa, izleyen varsa beni. Zaten çok bir kişi değiliz ama olsun. Yani on yirmi kişiye, yüz kişiye bile seslenmek güzel bir şey bence. Ee, böyle. Çok başka bir not almamış. Başka zaman daha çok şey konuşuruz. Ha dur. Bu videonun tavsiyesi. Kendime tavsiye aslında bunlar. Kendime konuşuyorum şu an. Ee, ön kamerayı açtığımda kendimi görüyorum hatta ekranda. Ee, tükettiğin içeriklere dikkat et Umut Güven. Gerçekten okuduğun, izlediğin, duyduğun şeyler e, seni oluşturuyor. Düşünme şeklini oluşturuyor, düşünme şeklini seni oluşturuyor. E, çok önemli bu ya. Berbat bir tüketim çağındayız. Berbat bir tüketim çağındayız. Hadi iyi akşamlar.
SWAT is ten eighty-four at Fisk Tower. All units stand by. Warrant is en route.
Almost done here. You? We're about to go in. Be there soon. Can't wait to see Willie's face when we spot the cuffs.
It's not a game. I'm not a robot, and I'm challenging you. I'm not a venom. I'm in your face, and I'm here to see it through. Right before your eyes, watch us multiply. Got to claim my right. It's time. Eyes of our growth. Try to stop us show. Life that we will try. Stop time. So you know that we out there, fighting lives in the making. Can't move fast without breaking. Can't hold on our life for change. And our voices ring out, yeah. Took the mask off to be free. Falling out in the debris. Now we know that love will change.